sana teşekkür ederim. bize ok, ne demek okumuyoruz abi ya. Kaçırıyoruz abi, bir şey olmuştur. O zaman şimdiden bir hayırlı olsun akşam almayalım mı karakumik timlerik diye. Karakumik <laughs> <laughs> Bu hafta seçme sebebin date e çıkacaksın abi. Haha <laughs> hazır yalnız yakalamışken. Tamam seni Evet. One Konuştuğun one, two, three, two. olacak gibi düşün. Date. <laughs> Öner date çıkmayalı kaç yıl oldu lan? <laughs> Diken mi gül mü? Ver <laughs> abi. Eğlenceli taraf. oldu bu arada tamam, Fırtı Festival. Tamam. Üç gün müne Nicole Kidman'la mı date çıkmak <laughs> istersin? Sandra Block'la mı? Aman yani. <laughs> <laughs> Affedersiniz ama bok değil kaka yani hiç. Ne ağası ya? Ama hanımefendi bakın. <laughs> Vallahi hadi Nicole Kidman olsun Nicole bari. Nicole Kidman. Hani... Peki. Gör, görüşmüş <laughs> yani. Sandra Bula o hiç tanımıyorum. Hali küçük laf edersin. Peki Nicole Kidman mı, Kate Blanchett mı? İkisi de Avustralyalı. Ee, Kate Blanchett Abi net Nicole evli. ya. Aa, onun için abla, öbür abla daha böyle boşta gibi. Ha, Nicole ile devam ediyorum. Okey. <laughs> <laughs> ben ya, realistim oğlum ben. Evet yani, evet mantıklı. Doğru. Peki o zaman Nicole Kidman mı, Uma Thurman mı? of hiç çekemem. Of. Ethan Hawke. <laughs> ne ya? Ethan Hawke ile ayrıldı ha. bunlar değil mi Murat? Ayrıldılar mı? Ayrıldılar. Nicole ile devam abi. Nicole ile <laughs> devam. Ama tabii. yani Nicole'u bir yerde bırakmak tabii, istiyorum. Tabii tabii. <laughs> yani yani. Sonuna kadar yani. da gidilmez. Yok abi. Peki. Aynı jenerasyon değil yani. Nicole Kidman mı, Julia Roberts mı? Ha, bak, bu ablam ondan büyüktür ama daha kafa dengi bir abladır. De. Yeter ki abisi gelmesin. Eric Roberts. Julia ya, ablam. Bunu mı? çözeriz abi kapıdan. Julia Roberts <laughs> mı, Jennifer Lawrence mı? Küçük kalır. Jennifer Lawrence'la ne konuşacağım ben yani. Abi Jennifer Lawrence'ı <laughs> da Julia seçersin. La Diken mi gül mü? <laughs> Jennifer Lawrence hiç çekemem yani döverim yani. <gülüyor> <gülüyor> ha, öyle dövmek değil yani. Laflarım. <laughs> <laughs> Ye önündeki niye? Yani, öyle, ben yatıyorum falan der bana. Yani. <laughs> benim Spotify'ma girme falan der bana. Yani. Yalnız buradan Çok akıllı. buradan linçer ha. Hani espriyle devam etmiş ama. Kıllı kız bu ama benim kafa dengim değil. Peki o zaman. Ben de sen yok olmuştum ismi, şu an ya. Salma Hayek mi? ...ki esta pasando aqui, porque estoy formando líos. Los chicos también lloran. Yok, hiç alaka. Julia ile devam. Peki, Julia Roberts mı Adriana Lima mı? Oo. Yok abi, manyak mıyım ben ya? Julia ile devam ben. Deli misin abi? İşim var, gücüm var ya. Böyle şeylerde yokum ben. Julia. Böyle şeylerde beni hiç ara... Bulamazsın beni. Yani o bir yanılsama o. Öyle bir fikir var zihinlerde ama yok öyle bir şey. Yok. <laughs> bir de başka bir şey söyleyeyim. Şu fotoğrafa bakın lütfen. Böyle bir şey yok zaten. <laughs> o da yani böyle bir filtre var. Yani bu filtreyi bana koy ben de <laughs> Ve kendim, kendimi tercih eder. Julia Roberts mı ben mi olmasın? <laughs> Peki devam ediyoruz. Julia Roberts mı, <laughs> Penelope Cruz mu? Ay gene, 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 gene. Aki, aki! Avrupa Trot'a, Avrupa Şey olabiliyor mu? Ben <laughs> ne yapayım? <abi>? Vicky Barcelona. <gülüyor> <gülüyor> üçü birden. <laughs> Mesela ben olsam... Kızın adı... Burada Scarlett öbürü Hall. Rebecca. <laughs> Rebecca Hall derim ben. Anladım. <laughs> benim, benim yapacağım... Vicky Barcelona Vicky <laughs> şöyle olurdu. Rebecca Hall, Eva Green, bir de ben. Oo Eva Green. <laughs> Hayır. Ya var ya Cem Yılmaz adamdır ya. Duydun mu Sami? Eva Green abi. Evet, abi. Eva Green'i seviyor abi adam bak hoşlanmış yani Eva Green'den. Tabii abi. Ulan en ben sondaki... kime Eva Green desem, ulan Eva Green en sevdiğin Eva Green mi falan yapıyorlar böyle. Ağzının tadını biliyoruz. Bir de o zaman... derken, şey işte... Küçük derdi ya, küçük fotoğrafı. Avengers'teki şey var ya kadın, neydi? Scar Scarlet. Scarlet. Ben şeyi benzettim, Lagerta'ya benzettim. Yo yo, değil. GÜVEN! <laughs> Hep aynı adamlar. <laughs> Ya Rebecca Hall olur. abi Rebecca bunlar evli kadınlar abi. Ayıp. Evet. Yani böyle atıp tutuyoruz ergenler. Bir ayıp edelim yemeğe Eva çıkılmaz. Green, ya ne de. yemeğe çıkacaksın Rebecca Hall'la? Niye yemeğe çıkayım ben? Eve Green boşta ama. Like. Oh, oh, oh. Abi beni Julia Roberts'la bırakmayın ama bak. <gülüyor> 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 Julia Roberts. Peki. Hala. Peki. Julia Roberts'la devam ediyoruz. Julia Roberts'ımız Scarlett Johansson. <laughs> ha, Now you are talking. <gülüyor> <gülüyor> tamam işte bu Scarlett olur. Aynen. Ben de öyle ummuştum. Scarlett mi yoksa bir erkek çıkacak en sonunda. Sakın şuna Ferit ya. Kate Upton. Kate oh Upton. Kate Upton. Chate Upt Aman. Bırak Allah aşkına. Orta Amerika Debbie. Debra. Abi Babamın Kate Upton'a taparım abi? ya. Scarlett. Scarlett'le devam ediyoruz. Scarlett Yuh. mi, Kendall Jenner mi? Scarlett. Bu kim ya? Kendall Jenner. <laughs> ya kahla, böyle biri yok ki ya. Yeniledi Bu da tabii. mı yok? Bu tamamen gri bir eşofmandan ibaret yani. <laughs> Böyle biri yok ki. Böyle biri yok. Paçalı donlu, gri eşofmanlı bir kız bunlar hepsi ya. Yani. Ve hepsinin bu kadar götü var ya, böyle saçmalıyorlar. Bunun da mı? Yani vardır. Ya bunların ailesiyle görüşülür mü ya? <gülüyor> <gülüyor> yani Yani babama el öpmeye gidelim diyor. Gidene kadar kadın oluyor adam. He. <laughs> <Yani. gülüyor> Adama kravat almışsın. <laughs> Neyse. <gülüyor> <gülüyor> Nişan bohçası yapıyorlar, adam ameliyat oluyor. <laughs> Kayınpedere de bunu aldık diyorsun, yok kayınpeder yok. O zaman e, Scarlett'le devam ediyoruz galiba. Scarlett iyi. Scarlett mi, Charlize Theron mu? Falan. Valla siz hey, hanımefendi kadından anlıyorsunuz ama ben Scarlett'le <laughs> devam ediyorum. <laughs> Sen biliyor musun bunun ne dertli bir kadın olduğunu? Charlize Theron mu? Charlize Theron baba. Çok zor. Çok <laughs> zor. Şampiyon yapamadı lan bunlar. Sen manyak mısın ya bizi? Harcamadın. Abi benim işim... İbrahim, benim işim... Bak sanki her <laughs> şey... Sanki yani... Tamam yani. <laughs> yani öyle bir hale geldik ki... İbo'da bütün bunlar var. İbo da diyor ki... <laughs> Çok iyi ya. Okey sen. <laughs> Çağırıyorum. Kalacak yeriniz var mı? <gülüyor> <gülüyor> of altıma işeceğim. Kalacak yeriniz var mı? Öyle geldi ya. <laughs> Charles Teron, çok ciddi travma yaşamış bir abla. Bunun e, babası, babası annesini babasını vurdu değil mi? Öyle bir şey oldu. Tabii tabii öyle bir olaylar var. Zor iş, zor çamaşır abi. Çok çalışkan bir kadın ama zor. O zaman Scarlett'le devam ediyoruz. Scarlett mi, Natalie Portman mı? Scarlett. Bana gelmez bu. Çok bilmiş. <laughs> en son bugün mü Hollywood'da dostum yok diye açıklama yapmış. Bu çok fena bir kız bu. Çok küçükken çok tatlı bir kızdı ama çok fena, çok hırslı bir şey. Bak elmacık kemiklerine bak. Bak diş sıkmaktan anladın mı? <laughs> Biraz bunları öğrenin. <laughs> Tabii. Çok hırslı bu. Geç bunu. Hırslı. Olmaz. Hırslı. Çok Geç. <laughs> Peki Scarlett mi? Megan Fox mu? Scarlett devam et. Yani. Onda olup da bunda olmayan bir şey yok. Tamam, <laughs> <laughs> Megan Fox Ama ederim, onda olup et. bunda olmayan var. Peki. <laughs> Scarlett mi? <laughs> Kalacak yeriniz var mı? <laughs> Scarlett mi Rihanna mı? Yok. Ben... Rihanna ile uğraşamam. Ben. Öyle görünüyor. Ya Rihanna ile şimdi diyelim ki ot oturuyorsun. Kapı çaldı. Fahamberi albari yamuştakıyım diyor. Arap sevgilisi geldi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Selamun <laughs> Merhaba. Ya. Sevda tepesini almıştık biz. <gülüyor> <gülüyor> Arap Beni, yani bir yere göm... Beni Nusret'te pişirirler. Yani yemin ediyorum. Bunu... Ya yani beni Nusret'te mangal yaparlar. Ay programda altına istedi diyecekler. Değil mi ya? Yemin Prens mi? değil mi ya? Prens. Scarlett'in evet. sevgilisi, gene oturursun konuşuyor, ''I am also an actor, you know, we were just talking about...'' It falan, buna ne diyeceksin ki? ''Hambale <laughs> albariya!'' Tabii. Tabii. Şaşlık yaparlar benden. <laughs> en son Scarlett'te kaldık ama iyi. Evet. Julia'dan da kurtulduk moruk. Aynen. O da ne konuşurdu be sabaha kadar. <laughs> Şöyle oldu, bizim zamanımızda şöyleydi, bizim zamanımızda Peki, Scarlett mi, Ajda Pekkan mı? <laughs> Gel yabancıya gitmesin Ajda Pekkan. <laughs> Ha. En azından bir geçmişimiz var. <laughs> Abi bir şey mırıldanırsın o eşlik eder. Mesela diyelim ki ben mutfakta bir şey yapıyorum. Hani aman petrol derim içerler. canım petrol. Karşılık gelir yani. <laughs> Artık sanırsan sanırsan. <laughs> Eninde... <gülüyor> tabii tabii. Acda ya... Hanım'la bir geçmişimiz var. Biz beraber reklam filmi yaptık. Evet. Bir filmde onu andık. Ee, Farah Abdullah onu canlandırdı. Var bir geçmişimiz. Ee, ama Scarlett. sivilde görüştüğümüz için e, ben Scarlett diyorum. <laughs> Acda Hanım her zaman gelebilir. <laughs> ama ben Scarlett. Scarlett'le <laughs> devam <gülüyor> ediyoruz o zaman. Scarlett mi? Yoksa Madonna mı? Aman abiciğim. Eren gitarı mı çıkardın? Aman çıkardım. abi. Ya 86'da olsa Madonna derdim. Hem Scarlett de yeni doğmuş oluyordu. <laughs> Madonna yok abi. Yanından geçmem yani. Madonna Madonna. Selam. Merhaba merhaba. Aman abi. Ya Cem oturalım konuşalım. Aman abi. Abi Madonna en son şu hale geldi. Instagram'da herkes kalbinin ekmeğini yer falan yazıyor ya Madonna. Ya Madonna... Madonna bizim bildiğimiz, bizim gençliğimizin o Madonna'sı o kadar acayip sloganlar, like a virgin'ler, şunlar bunlar. Yok işte böyle, siyah İsa falan filan, express yourself. En son yani benim için ne düşünüyorsun Allah sana ilk kıtını versin falan filan. <laughs> o, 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 noktaya gelmiş. Çok üzüldüm, çok. Vallahi true blue. De, delirirsin bunlar bir arkadaşım çalıştı burada İstanbul'a getirip gezdirdiler falan Zeynep'le. Çok aksi bir kadınmış yani çok. Gerçekten çok aksi bir kadın. Tamam Madonna'yı da bıraktık. Scarlett'le yürüyoruz. Scarlett mi Nebahat şehre mi? <laughs> Sen ne yapmak istiyorsun İbrahim ya? <laughs> Scarlett'le devam ediyorum. Nebahat Hanım, çok severim. Evet. Dediğin gibi gene Ajda Hanım gibi görüşürüz ederiz ama... Yani, Scarlett'le ya hani de evet yani işimiz var. <laughs> Peki devam ediyoruz. Scarlett mi? Beyoncé mi? Yok yok Beyoncé. Beyoncé bana gelmez. Benim yiyeceğim şey değil o. yani He, evet, anladım çünkü ben. ben. ameliyatlıyım. Ben ağır kaldıramam. Hiç. Yani Beyoncé yok abi. Beni... Beni yani beni acayip adamlarla, <laughs> jay falan yani ben onlarla olmaz yani. Beyoncé ile oturuyoruz, Jay-Z geliyor. Abi. <laughs> Hadi abi selametle derim. <laughs> Scarlett'in manitası kim acaba? Abi onu bulacağız artık yani. Peki devam ediyoruz <laughs> Scarlett'le. Scarlett mi Türkan <laughs> Şoray mı? Ama yani Türkan Hanım'la saygıda kusur etmek istemem tabii. Onlar şimdi bak son söylediğin üç kişi hiçbir şeyle mukayese edilmez. Aynı. Öyle değil mi? Ajda Pekkan, Nebahat Hanım, Türkan Hanım. Evet. Şimdi onlar onlar ayrı konu. Mohçu o 9. olsun. Fobe 1 hoş geldin Yani... Triflix 4. enkıt olsun. Berk 6 aydır zaten hoş geldin. Zaten Scarlett de <gülüyor> bizde <gülüyor> kalmış gördüğün gibi. Mibze 32 aydır bir yol sağa. Meriç, Meriç Story izledim. Performans Çok önemli bir film değil ama güzel tabii performans. Scarlett'in çok çalışkan kızı. Müthiş. Müthiş. Ne yaparsınız diye sormayayım çünkü kazanan Scarlett. O mu kazandı? <laughs> Scarlett kazandı beyler. Önerciğim. Çok çalışkan bir kadın. Düzgün. Ne yaparım onunla? Güzelmiş. Ağzı mı ağrıdı ya? Of neyse tuvalete gidebilirim o zaman ya. Mükemmel bir adam ya. Yani, Alışacağım. Okey diye sen de olur. Abi Cem Yılmaz'a da gülmezsin ya. Abi ya.